Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Koyu keşfedildi.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar, hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hainlere korku salan cepheler.
Dayı koya çıkıyor değil mi burası? Koya çıkıyor.
Koya çıkıyor da yol biraz sıkıntılı yalnız.
Aynen.
Ne arabada boya kalır ne bir şey kalır.
Şey...
Çizersin çok.
Hadi ya. Çok mu daralıyor?
Maalesef.
Hadi ya.
Yani hele arkadaki jip iyicene boya moya kalmaz onda.
O zaman hiç girmeyelim. Riske atmayalım.
Siz bilirsiniz de ama sıkıntılı yol yalnız.
Ben girerim de. E, Jeep'i şey atmayalım.
Daha daha en, en
Tamam tamam.
Bunlar zorla gittik.
Tamam tamam dayı.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Arkadaşlar merhaba. E, Göbekli gezginler olarak her hafta bir koyu keşfetmeye çalışıyoruz. İşte kimi koya normal araçlarla gidebiliyor, kimi koya dört çarpı dört araçlar gidebiliyor. E, ama biz her hafta farklı bir koy görelim. Daha önce gitmediğimiz koyu görelim, size tanıtalım. Hazır pandemi süreci, işte koronadan kaçmak için, insanlardan birazcık daha uzak olabilmek için farklı koyları e, keşfedelim istedik. Bu haftaki koy Urla'da e, Altınköy plajının yanındaki Han Koyu. Buraya dört çarpı dört araçlar, e, işte A T V'ler ve Toros gelebiliyor. E, Toros'un ayrı bir olayı var. Nedense offroad araçların çıktığı her yere o da çıkabiliyor. Çünkü çok sağlam arabalar. E, biraz plajın özelliklerinden bahsedeceğim. Plaj tamamen bakir bir koy. Herhangi bir işletme yok, W C, tuvalet yok. E, yani kendi imkanlarınızla, kendi e, kampınızda, kendi çadırınızda burada konaklıyorsunuz. E, burada internet full çekiyor. Ciddi anlamda internet çok iyi çekiyor. E, deniz şurada göstereceğim. Deniz çok güzel. Yani hem şurada görüyorsunuz. Önce biraz kum, e, ve sığ, ondan sonra derinleşiyor ve yosunlaşıyor ama su tertemiz. Bu yüzden bu koyu size tavsiye ederiz. E, buraya çok fazla tekneyle gelen de var. Yani biz pazar günü şu an buradayız. E, göstereceğim, birçok tekne var. E, yani pazar günü biraz kalabalık ama diğer yerlere göre yine, e, daha şey, daha sakin diyebiliriz buraya. E, buranın koordinatını şurada atacağım size. Yine bir video çekip nasıl gelindiğini göstereceğim size. E, çünkü biz, e, biraz uğraştık bulmak için açıkçası. Ama bulduk. E, biraz korktuk hatta, normal araba girer mi? Mesela dört çarpı iki araba vardı, bir tane jip, giremedik onunla. E, buraya puanımız derseniz bir kere plaj temiz. Yani insanlar, çoğu insan temiz tutmuş ama tabii ki insan dışı varlıklar sağ olsunlar. Onlar kirlettiği yerleri olmuş ama yine de diğer bakir koylara göre bize temiz geldi. Ee, tabii tuvalet yok vesaire yok. Buraya güzelliği anlamından on üzerinden herhalde bir yedi sekiz verebiliriz. Bu kadar. Ee, her hafta gezip size yeni koyları tanıtacağız. Ee, İzmir çevresindeki işte gittiğimiz koyları tanıtmaya çalışacağız. Ee, bizi takip ederseniz seviniriz. Gördüğünüz üzere birazcık daha sakin bir koy ama teknelerle çevrilmiş bir koy. Ee, normalde bu kadar tekne yok da burada. Ama sabah bayağı bir tekne geldi.
Find your way into this wonderland. Cross the maze, the dark, the Chase the faith, the thrill, the heaven sent. I got your world upside down. The labyrinth will guide you far away to a place where senses will decay. Your ghost and mind will shadow play. I got your world upside down. Upside down.
Nasıl bir inci ya?